3.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Mutluyum.
Evet, mutlu çünkü şu an uyumak istemiyor. Enerji tavan.
Niye hocam? Artık uyku vakti.
Evet, uyku vakti.
Bak. Bak gece oldu.
Evet, bak gece oldu.
Ya, uyumak istemiyorum. O zaman seni bacağımda saklarım.
Evet, o zaman seni sallarız, zorla uyuturuz, tamam mı?
Zor seni vallahi dışarı çıkarırım.
<laughs>
O zaman sen uyuyorsun.
O zaman sen uyursun.
Hadi, hadi, hadi bakalım.
Hadi bakalım kim uyumayacakmış görelim. Hı, aferin.
Yüzüne de öptüm.
<laughs>
Ya, sıkılma.
Bakayım. Azra bu hala bakıyor. Salla salla salla. Bakayım ne diyor hele bakayım. Hayır, oyun vakti değil. Oyun vakti değil. Kapat gözlerini, anneni üzme. Hadi bakalım.
Böyle yapayım.
<laughs> Kapat annemin yüzünü. Evet, bakmasın sağa sola da uyusun. Uyku vakti çünkü.
Allah'ım yarabbim.
Ne oldu anneciğim? Uyumuş mu? Aa, uyumamış bu. Şarkı söyleyelim diyor. Salla annem salla.
Başka ne diyeyim?
Aa, bu saatte şarkı söylüyor bir de. Aa.
Uyusana.
Uyu bir tanem uyu. Saat çok geç oldu. Tamam, şarkını bitir. Uyu. Tamam bir tanem. Değil mi annesi?
Ya yoruldum.
<laughs> Bak anneni çok yormuşsun. Akıllı bir çocuk ol. Anneyi yorma, tamam mı? Şarkın bitince uyu. Aha, bitti. Ört ört ört, üstünü ört. Üstünü ört.
Çok çok hadi.
Çabuk çabuk çabuk. Salla.
Kollarını tutayım.
Tut tut tut. Salla.
Ya.
Aa, Azra salla salla, sesi çıkmıyor. Salla salla.
Ya boynum.
Heh, hadi salla anneciğim.
Anne.
Anneciğim uzan.
Arkadaşlar.
Efendim.
Buradaki dışarıda oynuyor.
Hayır, oynayamaz. Ben Kerem Ayaz'ı çıkarıyor muyum odadan? Çıkarmıyorum çünkü uyku vakti. Ayağına koy, salla ve hemen uyusun lütfen.
Anne sallıyor sallıyor uyumuyor.
Hadi şimdi salla, bence uyuyacak şimdi. Biraz sabırlı ol, tamam mı?
Bu sefer de böyle yapıyor.
Bak bak uykusu gelmiş. Bak bak gözlerini kamaştırıyor. Bak uykusu gelmiş, yazık. Uyusun, dinlensin, büyüsün.
Aferin. Uyudu uyudu. Uyudu. Aferin. Aferin.
Bay bay arkadaşlar.
Hadi bay bay arkadaşlar. De bakayım.
Bay bay arkadaşlar.
Bay bay arkadaşlar. Biz Nilo'yu zorla uyuttuk. Uyanmasın. Aa, ne oldu?
Uyandı.
Uyandım, pış pış yap, pış pış yap da uyusun. Pış pış yap.
Ben ayağımı sallayacağım.
<laughs> Salla bakalım hadi.
Allah'ım ya Rabbim ya sabah.
<laughs> Hadi salla, hadi salla çabuk, uykusu kaçmadan salla. <laughs>
Uyu uyuyor uyu.
Uyu Nilo'yacığım.
Sabah sabah diyor.
Hadi bakalım salla. Son kez uyut bakalım hadi.
Ya Allah. Uyumaz bu.
Uyur uyur.
Uyumaz gerçekten uyumaz.
Çünkü saati geldi, uyur. Hı, salla bakalım. Aferin. Aferin.
Uyumuş mu?
Evet uyumuş anneciğim. Hı. Aferin. Niloya uyudu. Sıra sende. Hadi gel bak. Bay bay yap arkadaşlara.
Bay bay arkadaşlar.
Bay bay arkadaşlar. Aferin.